Merhaba arkadaşlar. Bugün yine denizdeyiz. Denizin güzelliğini görüyor musunuz? <clears throat> Ah, maşallah o kadar güzel ki. Her şey gözüküyor denizde, balıklar. Ekmek getirseydik keşke ya. Eğleniyor musunuz millet? Eğleniyor musunuz?
Evet.
<laughs> Su soğuk mu?
Evet.
<laughs> Her şeye evet diyorlar bunlar ya. <laughs> Eğleniyor muyuz millet? <laughs> Burası <clears throat> Obaköy Otel 35. sahil. Buranın sahili çok güzel. Gelmek isteyen olursa arkadaşlar. Sahil çok güzel, görüyorsunuz. Hiç kum yok. Gidince bayağı boy. Yüzme bilmeyenler için bile hiçbir sıkıntı yaşamaz. Ben burada çok kişiye yüzme öğrettim. Bu arada yüzme öğrenmek isteyen olursa 2 ya da 3 gelişte, ikinci ya da üçüncü gelişinde mutlaka öğrenirsiniz. Gelmek isteyen, bu öğrenemiyorum, korkuyorum diyenler bana yazsın. Gelme şansı olursa burada direkt denizde öğretiyorum arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Dediğim gibi burası zaten boy. Ve garantili yani. 2 ya da 3. gelmede üst üste mesela 3 gün gelirsen 3. günde garanti öğreniyorsun. Öğretiyorum daha doğrusu, şu ana kadar çok öyle öğrencim oldu, öğrettim. Daha önce çok zorlanıp öğrenmeyen arkadaşlara çok öğretmişliğim var. Hani çok nadir aşırı korku yaşamış, ne bileyim bir travma yaşamış olanlar olursa belki onlarınki biraz daha uzun sürebilir ama başka türlü üçüncü gelişte genelde öğreniyor herkes. Arkadaşlar.
Deniz dediğim gibi çok güzel. Burası böyle gidiyorsun bayağı boy 2 metre 3 metre gidiyorsun boy. Ondan sonra biraz biraz derinleşiyor da direkt derinleşmiyor. Ve çıkarken de hani böyle yok kum yok taş yok. O yüzden burada öğrenmesi çok kolay. Bazıları diyorlar mesela havuzda öğreneyim. Havuzda öğrenemezsin. Yani havuzda öğrenememiş, 2 yıl üst üste gitmiş öğrenememiş öğrencilerimi 3. gelişinde öğrettiğimi söylüyorum yani. Çünkü denizde öğrenmek çok daha kolay. Çünkü denizin suyu kaldırıyor. Bir de böyle hani yavaştan mesela ilk önce buradan başlıyorsun. Sonra bir adım gidiyorsun, bir adım gidiyorsun. O korkunu yenmek de daha şey ama havuzda direkt hani belli bir boyda başladığın için orada korkuyla başlıyorsun. Ama burada korku yok. Yani o korkunu yenerek ilerlediğin için çok daha rahat öğrenebilirsin. Ya neredesiniz arkadaşlar? Hiç izleyen yok. Aa, lütfen. <laughs> Tüm çocuklar eğleniyor maşallah bu arada. <laughs> İyi misin Murat? Çok mu soğuk? <laughs> Soğuk. <laughs> Yapmayın. Murat da çıksın yukarı. Bir durun. <laughs> Üşüyor çocuk. Onda kansızlık var normalde. Yüzmekten korkmuyor. Çok dalgalı zamanda bile yüzer benim küçük oğlum ama üşüyor biraz kansızlık olduğu için. Biraz su soğuk yani ama yine de maşallah üşümeden giriyorlar. Görüyorsunuz bu an Kasım'dayız ve Kasım'da Türkler pek nadir girer. Bizim vücut alışık olmadığı için çok soğuğa. Mesela yabancılardan bile yok bakın şu anda hani öyle giren. Normalde yabancılar giriyor çünkü onların vücutları soğuğa alışık olduğu için soğuk yerden geldikleri için şey yapmıyorlar. Üşümüyorlar ama bizimkiler genelde üşür ama maşallah bizimkiler de dayanıyor. Sağlıklı büyüdükleri için, sağlıklı yiyecekler yedikleri için. Bir de ben sürekli hani onlar aşırı sıcağa şey alıştırmıyorum. Soğuğa da alıştırıyorum. Hani girme demiyorum. Girmek istiyorlarsa giriyorlar. Zorla gir de demiyorum. Onlar kendi vücudunu artık bilecek yaştalar zaten. Doğal olarak üşüdüklerinde çıkarlar zaten.